Herkese merhaba.
Merhaba.
Yeni iki tane kitapla karşınızdayız bir pazar günü daha.
Tarçın da geldi bu sefer.
Klasik içeriğimize geri döndük. Tar- Tarçın asla burada yatmıyor. Burada bir örtüsü vardı, kaldırdık. Protesto ediyor, burada yatıyor şu an.
Protesto ediyor da örtüyü yıkayacağız, ondan sonra koyacağız canım.
Geçen hafta koltuktaydık biliyorsunuz. Çok karanlık olmuş, şöyle olmuş, böyle olmuş falan dediniz. Haklısınız da öyle olmuş.
Hiçbirinize beğendiremedik. Ne güzel koltuk ya.
Yok canım, beğendik de yani gerçekten çok çektiğimiz zaman ve çektiğimiz ekranda izlerken öyle değildi.
Beğendik de.
Niyeyse bir şey olmuş. Hakikaten çok böyle karartıcı olmuş yani karanlık olmuş.
Arka fon ışığı yüzünden.
O konsepte geri döneceğiz. Şimdi bir kamera değişikliği yaptık. Ona alışmaya çalışıyoruz <laughs> gerçekten. Onun ayarlarına, çekimlere onu düzeltiriz.
Ve
Bu hafta gene böyle eski düzende devam edelim istedik.
aynen.
Şimdi ben bu hafta ne zamandır böyle aklıma takılan bir kitap okudum. Bu kitabı biliyorsun. Hep böyle kitabımda durur. Arada böyle önde hep elime alırım, alırım, bırakırım falan. Kitap ne? Andres Barba, Küçük Eller.
Küçük.
Çok sevimli bir kitap gibi duruyor değil mi? Notos kitaptan çıkmış gayet.
Kapağı ne bileyim. Yani güzeldir.
Güzel bir küçük küçük eller falan güzel bir kitap gibi duruyor. Birazcık korkunç, birazcık rahatsız edici bir kitap. Baştan söyleyeyim. Ben yazarı ilk defa okudum. Ee, ödüllü bir İspanyol yazarmış. İlk defa okudum. İnanılmaz bir yazış tekniği var. Yani anlatım tekniği, işte cümleleri, kelimeleri kullanış şekli birazcık farklı. Okursanız ne demek istediğimi anlayacaksınız. Değişik geldi bana yani. Basit bir dille anlatmış ama bir cambazlık durumu var yani gerçekten. O enteresan. Hikaye daha da enteresan. Benim genelde ilgilendiğim bir konu. Bu kitabı hep okumak istiyordum ama arkasını okumamıştım. Arkasını okuyunca çocuk dünyasının aslında işte sanıldığı kadar masum bir dünya mı olduğu, çocukların birbirine yaptığı zorbalıklardan tutun da işte aslında onların da kötü olabileceği gibi konular.
Tabii ki değil.
Ben bu konuları hep konuşuruz kendi aramızda da.
Hı hı.
Çünkü kötülük veya zorbalık yani çocuklukla, büyüklükle işte alakalı bir şey değil.
Tabii canım, fıtrat insan kendisi kişiliğiyle alakalı yani.
Evet. Yani kişiyle alakalı, çocuk olsun, yaşlı olsun vesaire bununla alakalı bir şey değil. O konuyla ilgilendiğim için daha da böyle bir heyecanlandım. Ama bu kadar ürkeceğim ve rahatsız olacağımı da düşünmüyordum açıkçası. Şimdi burada bir kız karakterimiz var. Bir araba kazası oluyor. Anne babası ölüyor o kazada.
Hayda.
Babası kazada hemen ölüyor. Annesi daha sonra komadayken ölüyor. Kendisi kurtuluyor, kurtuluyor bir şekilde ve yetimhaneye gidecek sonuç olarak tabii ki.
Hı hı. E yani en kötünün iyisi.
<laughs> Aynen. Kitap ilk başta dramatik kaza sahnesiyle başlıyor zaten. O olayla başlıyor ve kızın donukluğuyla başlıyor. Çok donuk bir karakter. Çünkü hani ilk önce psikolojik şok yaşadığını düşünüyorlar. İşte baban öldü, annen komada vesaire, vesaire diyorlar. Ha evet diyor, babam öldü, annem komada falan. Bayağı bu uzun süre devam ediyor ve o moddan çıkmıyor yani. Daha yetimhaneye gittiği zaman bile bunu böyle donuk bir şekilde karşılıyor.
Normali odur belki.
Psikolojik bir süreçten de geçiyor. Psikolojik bir tedavi de tabii ki uygulanıyor ve inatla yani psikolog bunun sebebini çözmeye çalışıyor. Niye bu kadar tepkisizsin? Hani daha kötü bir patlama gelebilir ya sonrasından.
Neyin var?
Neyse gidiyor bu yetimhaneye. Gittiği gün oradaki çocukların hiçbiri, kızların hiçbiri o gün orada değil, bir geziye gitmişler. Ertesi günü geliyorlar ve onlara haber geliyor. Böyle bir kız gelecek. Marina kızın adı. Böyle bir kızın geleceğini söylüyorlar falan. Onlar da heyecanlanıyor. Sanki ayda kırk, ayda yılda kırk yılda bir mi geliyor nedir anlamadım yani. Neyse ertesi gün geliyorlar ve işte tanışıyor kızlarla ve kızlar diğer ekip sanki böyle şey gibi, baş karakter bir kişi, karşı taraftaki grupta bir kişi gibi okuyorsunuz yani, böyle birlikte hareket ediyorlar, <laughs> kolektif gibi bir durum var yani.
O ne ya?
Ve kızı bir garip buluyorlar. En başından beri bir garip, bir enteresan, tuhaf, donuk.
Tuhaf.
Ve hep böyle bir garip hissediyorlar onunla alakalı. Ve üzerlerinde de bir etkisi oluyor. Yani negatif de diyebilirsiniz. Garip bir etkisi oluyor bu baş karakterin oradakiler üzerinde. Gerçekten birazcık ürkünç işlenmiş bu konu. Yani o çocukluğun <laughs> arkasındaki geri plandaki karanlık dünya yani aslına bakarsanız. Çünkü hep çocuklar masumdur, çocuklar şöyledir, çocuklar böyledir falan ama bir yandan da akran zorbalığı denen bir şey var.
Asla değiller.
Çocuk zorbalığı denen bir şey var. Birbirlerine okullarda nasıl davranıyorlar, davranıyorlar biliyorsunuz vesaire. Onların hiç öyle olamayacağı, hep masum ve sevimli oldukları düşünülür ama buradaki karakter hiç öyle değil.
Tabii canım.
Gerçekten garip bir karakter ve bir süre sonra onun üzerinde garip bir etkisi oluyor. Herkes ona hem hayran, bu diğer kızlar hem ona bir garip bir hayranlık besliyorlar, hem kıskançlık besliyorlar, hem etkisi altına giriyorlar. Ne derse yapar bir pozisyona geliyorlar bir süre sonra.
O neymiş ya?
Ve bu karakter de bir bebeği var yanında. Bir gün diyor ki sizinle bir oyun oynayacağım. Diyor, kızların da hepsi tabii ki bir şekilde yani ona karşı çıkamıyor hiç kimse.
Hı hı.
O oyunun ne olduğunu burada anlatmayacağım ama gerçekten çok ürkünç bir oyundu. Ben nasıl yani dedim. Okuyunca gerçekten şok oldum. Çok garip geldi bana. Onu lütfen okuyun. O da burada gizli kalsın. Spoiler olmasın. Bir oyun uyduruyor ve onu oynuyorlar yani. Gerçekten o yaşta bir kız çocuğunun bu şekilde davranması, bu şekilde onu etkisi altına alması, oyununun, uydurduğu oyunun şekli vesaire beni gerçekten ürküttü.
Dehşet.
Ve tahmin etmediğim bir şekilde ilerledi kitap. Yani tamam anladım, çocuklar masum değildir, şöyledir, böyledir, ona bir de karanlık dünyası vardır vesaire ama bunu da beklemiyordum gerçekten.
Tamam, evet.
Bugün biraz yorgunuz. Geçen hafta da bunu söyledik biliyoruz ama basketbola başladık. Yani ben başladım, o da tekrardan başladı.
Pestilimiz çıktı.
Ben onu nasıl dansa başlattım, o da beni basketbola başlattı. Günlerdir antrenman antrenman yapıyoruz. O yüzden böyle bugüne gelince uyuduk gene.
Kusura bakmayacağız, ne yapalım? Hayatımızda spor var yani.
Gene mazeretimiz var. Ben gene iyiyim şu an, biraz ayayım da o çok yoruldu. Çok antrenman yaptım.
Ben on beş yıl sonra oynamaya başladım. Beni rahat bırakın.
on altı, on beş on altı yıl sonra topu eline aldı. Beni de başlattı.
Evet.
O yüzden biraz kısa anlatıyorum. Zaten biraz böyle bir tekinsiz, sizi bir huzursuz eden bir kitap. Ama okuyabilirsiniz. Yani bu konularla benim gibi ilgileniyorsanız, çocuk psikolojisi vesaire, gerçekten İyi bir kitap ve dediğim gibi yazarın çok garip bir dili var. Yani kelimeleri kullanış şekli, cümle kuruş şekli falan gerçekten çok enteresan geldi bana.
Ben bilmiyorum.
Hakkınızda bulunsun. Yani okuyun, okumayın.
Siz bilirsiniz.
Nötr.
İsterseniz okumayın.
Yani isterseniz de okuyun. Sözü ona veriyorum çünkü çok yorgun.
Sözü hemen bana veriyorsun, ben de sözü alıyorum. <laughs> Anlatıyorum. İrina'ya göre şeffaflık.
O ne ya?
Benjamin Fogel. Şöyle bir kapağı var. Kapak biraz değişik olmuş. Bu kitabın konusuyla kapak çok alakalı olmamış. Ona birazdan geliriz. Kitabın konusundan kısaca bahsedeyim. Yıl iki bin elli sekiz.
Çok uzak değil.
Yani bundan yirmi üç yirmi iki buçuk sene sonrası.
Yani çok uzak değil, çok yakın.
Aynen öyle. Şöyle düşünün. Şimdi kullandığımız internet, kullandığımız sosyal medya araçları, Google, işte ChatGPT son zamanlar, bunların hepsi tek bir platform üzerine birleşmiş olsa ve buna, buna da ağ desek ve World Wide Web, yani web ağ anlamında desek ve bu ağda bütün kişisel bilgilerimiz, doğum tarihi, T C kimlik numaram bunlar zaten var da karıştığın sabıkalar, ehliyetlerin, mezun olduğun okullar, hoşlandığın okullar, okullar ne demek?
Okunma.
Hoşlandığın yiyecekler, ziyaret ettiğin yerler, her bir verinin içinde olduğu bir dünya düşün.
Şeffaflık.
Şeffaflık toplumu. Bir şeffaflık politikası oluşturulmuş dünya çapında. Bütün ülkelerin bunda hemfikir olması lazım ki bir iş arasında mı? Hemfikir olmuşlar zaten. Ama şöyle bir durum var. İnsanların hepsi aynı fikirde değil. Bazıları diyor ki tamam kardeşim, benim bütün verilerim herkese paylaşılabilir. Ben bununla ilgili hiçbir sıkıntı görmüyorum. Bazıları diyor ki tamam, benim verilerim bütün herkese paylaşılabilir. Ben bununla ilgili bir sıkıntı görmüyorum ama ben paylaşırsam kullanın. Bu da insanları iki sınıfa ayırıyor.
Hı hı.
Ya bazı insanlar bütün verilerini gönül rahatlığıyla veriyor, bazıları vermiyor. Bunu da nasıl yapabiliyorsun? Şimdi gerçeklikle sanal hayat bizim bildiğimizde nasıl? Gerçek hayatı gerçekten fiziksel olarak yaşıyoruz. İşte dokunuyoruz, çay içiyoruz, kokluyoruz, seviyoruz.
Hı hı.
Dijital hayatta dijital deneyimler vardı. Burada yer değiştirdiğini düşün. Dijital dünyada gerçekten bütün kimliğin, bilgilerin ve varlığınla varsın.
Nasıl?
Fiziksel dünyada da sahte bir avatar yaratmış bir şekilde yaşamayı seçebiliyorsun.
Hı. Tamam.
Bu konuyu ters yüz etmiş bir kitap. Ana karakterin ismi mesela ne? Camille Lavinch. Doğru okunuyor sanırım. Ama gerçek dünyada sana bana böyle yüz yüze tanışıp elimizi sıkarken verdiği ismi de Dinah Rogne. Nasıl okunduğunu bilmiyorum.
Ay.
Bu karakterin de şöyle bir hani meslek hayatı var. Bu şeffaflık toplumun en önde gelen isimlerinden biri olan Irina Lubowski adında bir insan var, tamam mı?
Hı hı.
Bu kısım biraz sis perdesi ardında kalsın sizin için, bunu merak edin. Onun savunduğu görüşleri savunan, ona, onun asistanlığını yapan, onun işte onu kendisine işte şeyh ya da kendisi ona mürit belirlemiş. Bu kadar radikal bir geçiş olması da böyle anlatabilirim. Onun şey yönetici kendisine asistan konumunu almış bir insan düşünün.
Bir günün günün birinde bir arkadaşla barda otururken ufak bir taciz oluyor oluyor. Kavgaya karışıyorlar falan. Daha sonra bu olay polise bildiriliyor falan derken şöyle bir korku gelişiyor. Diyor ki lan benim gerçek kimliğim ortaya çıkarsa. Çünkü ben insanların hepsiyle gerçek kimliğimi paylaşmadım ki.
Hı hı.
Çünkü ben insanların hepsi beni gerçekten tanısın istemiyorum ki. Sana bana verdiği sahte ismiyle biz onu bize verdiği verilerle biliyoruz ya. Çünkü gerçek ismini verdiğin zaman o evrende senin her şeyine ulaşabiliyor.
Hı hı.
Bu fikir çok güzel. O gerçek hayat ve sanal hayatın ters yüz edilmiş ediliş şekli hoşuma gitti. Kitap akıcı, öyle rahat rahat okuyabileceğiniz bir kitap. Sıkılmazsınız kolay kolay. Zaten çeviri de, çeviri çok iyi bir isim.
İyi adı yani kafasına sıkıyor. Çeviri de çeviri.
Ben bunu söyleyeceğim babacığım. Çünkü ben bundan az buçuk anlıyorum. Anlıyorsam da konuşacağım. Anlamayan da gitsin başka birini.
Çok damarına bastınız ya çok.
Gerçekten sinirim bozuldu ya. İpek Ortaer Montanari. Çevirmeni de tanıyoruz. Yani nasıl işler yaptığını da biliyoruz. Yüz yüze tanışmadık ama işlerini biliyoruz. Gerçekten çok iyi bir çeviri çıkarmış ortaya. Çeviride hata yok demiyorum. Tamam mı? Çeviri güzel diyorum bak. O videoda öyle demiştim.
Evet onu iyice çünkü ikisi tamamen farklı şeyler. Türkçe biliyorsanız.
O videoda öyle demiştim. Aynen öyle. Benjamin Fogel'in Türkçe'de başka bir kitabı zannedersem yok. Varsa da gözüme çarpmadı. Yazarın kitaplarında Ballard etkisi olduğunu söyleniyor ki ben de onu fark ettim.
Hı. Ben bilmiyorum çünkü Ballard çok bilmiyorum.
C G Ballard, eğer onu okuyacaksan bir Öteki Dünya, iki Gökdeleni oku. İkisini zaten okuyunca yaşadığın şehirle ilgili özellikle dehşete kapılırsın.
Zaten kapılıyorum ikimiz de. <laughs>
Aynen öyle. Şimdi İş Bankası yayınlarından çıkan bu kitap İş Bankası için de bir yenilik gibi. Çünkü İş Bankası'ndan çok fazla böyle kitap çıkmaz.
Evet.
Genelde romanların modern klasikler ya da ciddi klasikler şeklinde yayınlıyorlar. Ama bu başka bir seri altına yayınlanan aynen Çağdaş Dünya Edebiyatı dizisi. Son iki senedir böyle Çağdaş Dünya Edebiyatı metinleri de basmayı tercih ettiler. Farklı farklı metinler var yelpazelerinde. Bu da iyi kitaplardan biri. Konu güzel. Distopik kurgular sevenleri cezbedebilir. Yakın gelecekte geçmesi insanı düşündürüyor. Çünkü
Ben hiç düşündürmüyorum. Ben gayet eminim böyle olacağına.
aynen gerçekten böyle bir bütün verilerin ortaya döküldüğü bir şeffaflık toplumunu ne kadar kabul edebiliriz?
Bekliyorum sadece.
Ne kadar bunu herkesin okey olur?
<laughs> Her şey olur.
Orasını bilmem. Çok rahatsız eder ya. Zamanında
Şu zamanki şeyleri de hiç kabul etmiyorduk yani tabii falan.
Cambridge Analytica'ya dava açıldı ya. İnsanlar verilerini sattı diye.
Evet ama ne oldu sonra? Sonra ne oldu?
Sonra ne oldu? Her şey aynı şey devam ediyor. Burada bir de devletin tekelinde oluyor her şey. Devlet diyor ki tamam böyle olacak bundan sonra diyor.
Hı.
Lan korkunç ya.
E tamam o da olur. Ben hiçbir şey şaşırmıyorum ki artık.
Ama şaşırmazsan heyecanı kalmaz. Evet. Bu haftalık okuma maceralarımız bu iki tuhaf kitap. Bu kitapları normal hangi YouTube kanalının anlatacağı bizden başka çok merak ediyorum ha.
Tuhaf denk gelmiş yani. Ben aslında çok cicik cicik bicik <laughs> lafa bak.
Cicik demez anne.
<laughs> Çok böyle yani güzel bir kitap okuyacağım zaten. Küçük eller çünkü ama arkasını okuyunca tabii biraz korkmuştum. Benim için çok değişik bir deneyim oldu özellikle bu kitap. Yani okursanız gerçekten fikirlerinizi merak ediyorum.
Ben de merak ediyorum.
Çocuklarla ilgili.
İrina'ya göre şeffaflık gene kolay kolay karşınıza çıkmayacak. Rafta çat diye görüp alamayacağınız bulamayacağınız bir kitap.
Hı hı.
Ama İş Bankası yayınlarına gidin alın, ben kefilim.
Okey.
Şimdi videonun sonuna geldik.
Evet.
Artık kapatıyoruz. Eğer bu videoyu beğendiyseniz gerçekten videoyu beğenebilirsiniz. Kanala abone olabilirsiniz. Bildirimleri de açabilirsiniz. Bu bize çok güzel bir destek sağlıyor.
Ya da Tarçın'a abone olabilirsiniz. Öyle oldu.
Tarçın'a ben aboneyim. Hatta süper teşekkür atıyorum Tarçın'a ben sürekli. Her sabah akşam, sabah öğle akşam süper teşekkür koyuyorum mama kabına. Bizim başka bir kanalımız daha var. İsmi de Sosyalleş. Onu da şöyle bırakalım.
Tarçın rahatsız olmazsa bırakalım böyle.
Tarçın kafasına geldi çocuğun. Bir tane podcast yaptık biz. Devamı da gelecek. İsmi de şu. Bunu Yapan İki Kişi Podcast.
Biraz uzun.
Onu da evet YouTube, Spotify, SoundCloud. Buralardan dinleyebilirsiniz. Biz bu haftalık sizden izninizi rica edeceğiz. Yorulduk. <laughs> Haftaya nasıl olsa tekrar geliriz.
Haftaya inşallah yorgun gelmeyiz. Yani bu aralar çok yorgun oluyoruz, farkındayız. Kusura bakmayın.
Ama bizim hayatımız tempolu ve yoğun.
Gerçekten.
Yapacak hiçbir şey yok.
Haftaya görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Haftaya kadar.
Hoşçakalın.